Merhaba çocuklar. Ben Burbur. Ormanın içinde sayılar saklanmış. Birlikte onları bulalım. Hadi. Bakın, ağacın arkasında bir saklı. Ne haber bir?
Beni buldun Burbur.
Hadi diğer sayıları bulalım. Çalıların arkasında 2 var. Yanında da 3. Selam çocuklar.
Merhaba Burbur.
Ağacın tepesine bakın. 4 orada. Ne yapıyorsun 4?
Meyve topluyorum Burbur.
Kolay gelsin 4. Bakın burada kim var? 5 ile 6.
Merhaba Burbur.
7 ne yapıyorsun? Ödüm patladı. Seni gökte ararken yerde bulduk.
İyiyim Burbur. Gökyüzüne daha yakından bakmak istemiştim.
Hadi o zaman. Sayıları bulmaya devam edelim. 3 arkadaş karşıdan geliyor. Bakın 8, 9 ve 10. Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Gezmeye çıktık Burbur. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.
Sağ ol Burbur.
Ormandaki tüm sayıları bulduk. Hadi hep beraber birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi birlikte tekrar edelim. Ormanda tanıştığımız sayıları birlikte söyleyelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. İşte hepsini öğrendiniz. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.